Bu olacak şey mi ya? Olacak şey mi? Ben hayatımda böyle bir rezalet görmedim. Ayrıca bir daha da görmek istemiyorum. Ona göre lütfen herkes ayağını denk alsın. İşte o kadar.
Ben suçlulara gereken cezayı verdim komutanım. Bir daha böyle bir şeye cesaret edeceklerini sanmıyorum. Tabii teşvik veya tahrik edilmedikleri sürece.
Cevap verebilir miyim komutanım?
Evet lütfen.
Kızların kimseyi teşvik ya da tahrik ettiği yok binbaşım. Lütfen erkeklerin suçunu kızların üzerine atmaya çalışmayın.
Ben de cevap verebilir miyim komutanım?
Ver ver.
Ben kimsenin suçunu kimseye yüklemiyorum hanımefendi. Ama şunu unutmayın ki binlerce erkeğin arasına kırk tane genç kızı şuursuzca konuşlandırırsanız olacak vukuatlardan da siz sorumlusunuz. Bilmem anlatabildim mi?
Şu cümlenizden anladığım tek şey siz bir kadın düşmanısınız beyefendi.
Yanlış anlamışsınız efendim. Ben kadınları severim ama sadece askeri bölge dışında.
O zaman gidin sevin efendim. Müsaadenizle komutanım.
Tabii buyurun binbaşım.
Özür dilerim komutanım. Böyle gereksiz bir polemiğe şahit olmanızı istemezdim.
Birbirimize karşı nedir bu husumetiniz Bedri? E, çok çabuk geriliyorsunuz yani ateşte barut gibisiniz adeta. Benim bilmediğim bir husumetiniz mi vardır nedir?
Pek husumet sayılmaz komutanım. Eski bir hikaye.
Hikaye mi? E, ne kadar eski?
Çok eski komutanım. Harp okulu yıllarından kalma.
Bak istemiyorsan anlatmak zorunda değilsin tabii.
Mühim değil komutanım. Zaten anlatacak fazla bir şey yok. Kendisiyle harp okulundan sınıf arkadaşıyız. Hepsi bu.
Ha, eski bir aşk hikayesi yani.
Tam olarak aşk hikayesi denemez komutanım. Sanıyorum tek taraflı bir şeydi.
Yapma ya. Otur bakayım şöyle.
Sağ olun komutanım. Şey, ben ona ayıptır söylemesi konuşma teklif etmiştim komutanım.
Ne dedi peki? Kabul etmedi mi?
Bilmiyorum komutanım. Olumlu ya da olumsuz bir cevap vermedi kendisi.
Ya. Demek o yüzden ikiniz de hiç evlenmediniz ha?
Zehra binbaşının mazeretini bilemem tabii. Ama bu dediğiniz benim için fazlasıyla geçerli olabilir komutanım.
Ya. Bir hala seviyor musun peki? Her neyse. Ee, bu arada senin hasbi tembeller ne yapıyor?
Tank eğitimindeler komutanım.
Ay, ay, umarım bir sakatlık çıkarmazlar.
İnşallah komutanım. O ne ya?
Ne oluyoruz ya?
Komutanım yere yatalım isterseniz.
Bence de. Eyvah Süheyla!
Süheyla mı? Komutanım! Komutanım iyi misiniz?
Bunları iyi korumak lazım Bedri. Az kaldı bunlardan.
Nerede lan bu ibneler?
Hangileri?
Evladım delirdin mi yahu? Niye ateş ediyorsun be?
Ateş etmiyordum vallahi komutanım. Kapıyı açmaya çalışıyordum.
Bravo bravo.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur.
Anam! Allah! Allah! Bunun ne işi var tankın içinde? Çavuş!
Ya ne bileyim komutanım, sabahtan beri bunu arıyorum ben. Bana, bana bak. Şşt, dikkat!
Ne oluyor burada? Hey!
Mühim bir şey değil komutanım. Yanlışlıkla ateş ettim de onu konuşuyorduk.
Ruhi! Gene mi sen aptal manyak?
Evet komutanım, benim. Hayda, yine çalışmaya başladı bu ya.
Dur! Sakin ol. Önce durdur şu aleti.
Nereden durduruluyor bilmiyorum ki komutanım.
Sağ tarafta bir kol göreceksin.
Ah, evet görüyorum. Sol tarafımda da bir tane var.
Salak! Onlar kendi kolları. Ben metal olanı diyorum. Yani sağ taraftaki.
Ah, burada bir şeyler var. Buldum galiba komutanım. Bu mu?
Oğlum.
Bu tank bozuk galiba komutanım. Aa, nereye gittiniz be? Neredesiniz oğlum ya?